Evet, Sahi T V seyircileri, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ee, bu haftaki konumuz Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'in yargılanması. Bu çok önemli bir konuydu. Birkaç açıdan çok önemliydi. Birincisi, e, İsrail'in uluslararası bir yargı makamında, uluslararası toplumun kabul ettiği, e, bütün dünyanın kabul ettiği uluslararası bir yargı e, organında e, yaptıklarının tescil edilmesi bir defa çok önemli. Yani e, bunlar tabii ki e, gayri resmi olarak zaten ya da işte medya tarafından tarihin sayfalarına bir şekilde kaydedilen şeyler ama bunun resmi olarak hukuki bir metinde geçmesi çok önemli. E, ve hukuken tescil edilmesi çok önemli. E, bir soykırım e, ya da bir katliam ya da bir etnik temizlik olarak bunun e, kayda geçmesi demek, e, İsrail'in bundan sonraki yaptığı eylemlerde e, ya da yapacağı katliamlar noktasında ya da atacağı adımlarla ilgili kısıtlanması, üzerinde ağır psikolojik bir baskının oluşturulması ve e, bir anlamda e, elini kolunu sallaya sallaya cinayet işleyememesi demek. Bu çok önemli bir konu. E, ikincisi ise e, Uluslararası Adalet Divanı'nda eğer İsrail bir şekilde mahkum edilirse, bir şekilde suçlu bulunursa, henüz daha suçlu bulunmuş değil, eğer bir şekilde suçlu bulunursa e, bunun e, İsrail yetkililer, yani katliam kararını veren, katliam e, ya da soykırım suçunu işleyen, bilfiil buna iştirak eden, buna katılan, bunun kararını veren, bu karara destek veren e, ve bunun bir şekilde yürürlüğe konmasına zemin hazırlayan, hatta belki de bununla ilişkili olan e, herkese, yani bunun e, bununla irtibatlı olan herkese bir şekilde e, bütün taraflara ceza e, olanağı ya da bunların e, suçlu olarak tescil edilme imkanı olacak ve aynı zamanda İsrail yetkililerin hareket alanı kısıtlanacaktır. Yani yurt dışına çıkamayacaklar, e, İsrail içerisinde kalmak zorunda kalacaklar. Daha doğrusu işgal altındaki topraklar içerisinde içerisindeki o sınırlara hapsedecekler kendilerini ve bu aynı zamanda kendilerinin izole edilmesi demek, kendilerinin e, uluslararası alana açılamaması demek, aynı zamanda ülke içerisinde siyaset yapamamaları, yapamamaları demek. Yani eğer Netanyahu soykırımdan dolayı suçlanır ve bir cani olarak damga yerse e, siyasi hayatı bitecek. E, bunlar önemli hususlar. Bir de e, tabii ki hani irtibatlı ve ilişkili olan e, taraflarda taraflara değindik ve bunu anlatmaya çalıştık. E, buna işaret etmeye çalıştık. E, buradan kasıt da Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e e, destek veren Avrupa ülkeleri. Tabii ki e, Avrupa ülkeleri biraz daha arka planda kalıyor yani bu soykırımla ilgili. Birinci derecede e, suçluya yardım yataklık tırnak içerisinde. Tabii ki uluslararası hukukta daha farklı terimler geçecektir muhtemelen. Fakat bu soykırıma olabildiğince destek veren bir ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin dahi burada e, yargılanması ve Amerika'nın da bazı Amerikan yetkililerinin de Biden'da dahil olmak üzere e, benzer bir suçlamaya maruz kalmaları mümkün. Yani en azından doğrudan e, soykırımı işlemekle suçlanmasalar da en azından bu soykırımın devam etmesine destek verdikleri için e, hukuki metinde isimleri dahi isimleri geçebilir e, ve tabii ki mahkum edilmeleri ya da işte e, bir takım şeylerden el çektirilmeleri ya da hukuki bir takım sonuçlarla yüzleşmeleri mümkün olur mu onu bilmiyoruz. Bu daha zayıf bir ihtimal ama e, en azından metinde, hukuk metninde isimleri e, geçebilir. Tabii ki ceza e, iyi bir e, yaptırımla da karşı karşıya kalabilirler. Bunlar önemli hususlar. Tabii Uluslararası Adalet Divanı şu anda, yani ya tabii yaratılan hava Türkiye'de de e, kısmen dünyada da yaratılan hava sanki İsrail mahkum edilmiş gibi. Hayır, İsrail henüz daha herhangi bir hukuki sonuçla yüzleşmiş değil. İsrail e, bu anlamda mahkum edilmiş değil. Sadece İsrail'in, e, İsrail İşgal Devleti'nin bir işgal gücü olarak soykırım davasının açılmasına yaptığı itiraz reddedildi. Bu, e, bu iki şeyi birbirinden ayırt etmek gerekir. E, bu zaten çok açık takip edenler tarafından. E, bu ama tabii bu böyle bir hani nihai anlamda bir mahkumiyet kararı, bir cezai yaptırım henüz daha çıkmış değil ama e, birincisi yani icraya dönük, pratiğe dönük bir karar e, Gazze'de çekilen şu anda açlıkla ilgili, Gazze halkına yapılan muameleyle ilgili, yani savaş suçları diyebileceğimiz konularda adım atılmaya davet edildi İsrail. Çağrıda bulunuldu ve e, kararlardan birinde e, sınırı açma, e, yardım konvoylarını engellememe, yardım konvoylarının girişine kolaylık sağlama ve bunların sivillere ulaşması noktasında e, bir kararda, e, çağrıda bulunuldu. E, bu çağrı tabii ki e, önemli bir çağrı ama bu çağrıyı ateşkes yapmadan ya da ateşkes e, gerçekleşmeden yapmak mümkün mü? Çok zor. E, yani bir taraftan füzeler uçuşurken, bir taraflardan bir taraftan roket atılırken, bir taraftan katliam devam ederken öbür taraftan da yardım konvoylarının gelmesi çok sıkıntılı. Hem o yardım konvoylarına eşlik eden insani yardım kuruluşlarını, çalışanları saldırı altında olacaktır ya da risk altında olacağı için bu mümkün değil. Bir de o işte aynı zamanda konvoyların vurulma tehdidi ihtimali yüzünden yani yardımların fiziki olarak da ulaşamaması gibi bir durum da ortaya çıkabilir. İsrail e, buna uymamakta ısrar ederse e, tabii ki mahkemedeki yani heyetin, Uluslararası Adalet Divanı oluşturan e, hakimlerin e, dikkatini daha fazla çekecek ve tepkisini daha fazla çekecek daha doğrusu ve ciddi anlamda yani mahkumiyet kararını perçinleyecek ya da mahkumiyet kararının çıkmasına olanak sağlayacak, onu kolaylaştıracak, onu belki de hızlandıracak bir sürecin ilk adımını atmış olacaktır. Dolayısıyla İsrail Uluslararası Adalet Divanı'nda mahkum olunmamak için, uluslararası toplumdan izole edilmemek için şey karar, önemli bir karar alabilir. Şey yani ateşkesle ilgili bir karar, işte katliamlarını durdurma ya da yavaşlatma, sivillere yönelik eylemlerini kısıtlama ya da sınırlandırma gibi bir takım unsurlarla, karşı bir takım hususlarla karşı karşıya kalabilir. Bunların önemli olduğunu ifade etmek lazım. Ee, tabii bu kararın hem askeri alanda sonuçları olacaktır, hem siyasi alanda sonuçları olacaktır, hem de zaten açıktır ki hukuki alanda da sonuçları e, olacaktır. Bu karardan sonra A B D'nin ve İsrail'in daha ihtiyatlı davranma gibi bir durumda karşı karşıya kalacağını söylemek mümkün. Yani bundan sonra artık e, uluslararası kamuoyunun, uluslararası toplumun, Arap ve İslam dünyasının sessizliğini bahane ederek onların e, icraata dönük bir şey yapmama niyetini istismara dönük e, ve bunu sonuna, bu fırsatı sonuna kadar kullanma noktasında katliamı en sert ve en yani soykırımı en vahşice gerçekleştirme noktasındaki stratejileri ve yöntemlerinin e, yara alacağını ve bu noktada bir takım yavaşlamalara gitmek durumunda kalacaklarını söylemek mümkün. E, siyasi sonuçlarından, yani askeri sonuçlarından bir tanesi bu. Siyasi sonuçlarından bir tanesi de e, pardon yine askeri sonuçlarından bir tanesi hem Amerika ama özellikle de Avrupa e, ülkeleri, e, özellikle Avrupa ülkelerini söylemek istiyorum. Onların e, yapacağı silah yardımı noktasında e, bir ketleyici bir unsur olacaktır bu karar. E, yani hele hele mahkumiyet kararı çıkarsa o zaten çok ciddi anlamda belki de doğrudan silah satışını engelleyecek ya da silah sevkiyatına e, engel olacak bir karar da çıkabilir. E, ama e, bunun tabii ki yetki tartışması gündeme gelecektir. Böyle bir yetkisinin olup olmadığını e, ben hukuk, uluslararası hukuk uzmanı olmadığım için bilmiyorum ama e, eğer yani en azından katliama ortak olmama anlamında bir silah sevkiyatının yavaşlaması gibi bir durum söz konusu da olacaktır. E, üçüncüsü de Filistin davasının haklılığı. Yani e, tamam bu e, birinci, şunu da ifade etmek lazım antiparantez. Bu yani bir takım çağrılar yapıldı Uluslararası Adalet Divanı tarafından İsrail'e ve bunlar resmi olarak yapıldı ve karar metninde de yer aldı. Ama bunların hiçbirisinde doğrudan ateşkes ve savaşa son verme şeklinde bir çağrı yok. Ee, öbür taraftan e, cezai yaptırımla ilgili e, ya da suçlu bulunup bulunmamasıyla ilgili dava devam ediyor. E, sadece ama ama e, yani bu belki kapsamlı bir e, ateşkese çağrı yapılmadı ama e, sivillere yönelik eylemlerin sonlandırılması çağrısı yapıldı. E, ve dolayısıyla bütün bu kararın ruhuna bakıldığında, karar metnine bakıldığında, karar metnindeki üsluba bakıldığında aslında yavaş yavaş yani e, tabii ki deliller, kanıtlar değerlendirilecek. İsrail e, işgal devleti savunmasını yapacak. E, tabii canlı yayında yapılan bir katliamdan bahsediyoruz. Her saniyesi katledilen, şey kaydedilen bir soykırımdan bahsediyoruz. Bunlarla ilgili Güney Afrika Cumhuriyeti'nin herhangi bir şekilde bir delil ya da kanıt sunma noktasında bir sıkıntısı olmayacaktır. E, ama İsrail'in bunları savunma noktasında çok büyük sıkıntıları olacağını ifade etmek lazım. E, dediğim gibi e, bir kapsamlı ateşkes çağrısı yok ama sivillere yönelik bir e, eylemlerin durdurulma çağrısı var. E, bu da aslında e, zımnen bakıldığında, satır aralarına bakıldığında sivillere yönelik bir katliamın yapıldığının e, kesin ifadesi olarak e, kayda geçiyor. Bunun da çok önemli olduğunu ifade etmek lazım. Yani sivillere e, katliamın durdurulması, sivillere yönelik bombalamanın, orada geçen ifade katliam değil belki. Silahlı saldırıların ya da bombalamaların, bombardımanların durdurulması şeklinde geçiyor ifadeler. Ama netice itibariyle sivil halka zarar verildiği de, sivil halkın da bir katliamla karşı karşıya kaldığı da bu satır arasından çıkıyor. Önemli olan tabii ki bunun nihai karara yansıması ve sivil katliamının bir soykırım, soykırım olarak tescil edilmesi. Tabii burada soykırım mı, katliam olarak mı, etnik temizlik olarak mı, bunlar çünkü hepsi ayrı ayrı kavramlar. Yani etnik temizlik e, farklı, e, soykırım daha farklı bir kavram. E, katliam ise daha farklı, toplu imha e, daha farklı kavramlar. E, her uluslararası, yani her hukuki kavramın bir karşılığı var ve bununla ilgili de bir yaptırımı, müeyyidesi, cezai yaptırımı bulunmakta. E, bu hususların altını çizmek istiyorum. İsrail'in kısacası, Sahi T V seyircileri, İsrail işinin bundan sonra çok daha zor olduğunu ifade etmek lazım. Zaten e, Uluslararası Adalet Divanı'na olay intikal ettikten sonra dikkat ederseniz İsrail'in katliamları durmadı ama yine de bu katliamda, e, soykırımda bir yavaşlama olduğunu ifade etmek gerekir. E, bunun sonuçlarının Orta Doğu'ya ve Filistin'e olumlu yansımalarının olduğunu, olmasını umut ettiğimizi söyleyelim. Temennilerimizi bu şekilde dile getirelim. Ee, Bu şekilde programımızı sonlandıralım diyorum. Hepinize e, hayırlı bir hafta diliyorum. Ve aynı zamanda iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.